Merhaba sevgili dinleyici. Bugün elimizde oldukça düşündürücü bir akademik metin var. Başlığı şöyle: Tasavvufi eğitimde kişilik gelişimiyle günümüz kişisel gelişiminin karşılaştırılması.
Evet, gerçekten ilginç bir karşılaştırma. İki farklı dünyanın gelişim anlayışını yan yana getiriyor.
Aynen öyle. Biz de bugün bu iki yaklaşımı hani biraz daha yakından inceleyelim diyoruz. Nedir bunların temelleri, hedefleri farklı mı, yöntemleri nasıl ayrışıyor? Belki senin de kendi hayatın için çıkarabileceğin bir şeyler olur. Ne dersin? Başlayalım mı?
Harika olur. Bence çok da ihtiyaç duyulan bir sohbet bu.
O zaman ilk dikkat çeken noktadan girelim. Kaynak diyor ki, tasavvufi eğitimin temel hedefi dışarıda değil, içeride. Yani olay sadece daha başarılı, daha görünür olmak değil.
Hı hı.
Asıl amaç kamil insan olmak. Yani olgunlaşmış, bütünleşmiş, iç huzurunu bulmuş bir insan.
Kesinlikle. Ve bu yolda iki temel kavram öne çıkıyor metinde. Nefis terbiyesi ve kalp tasfiyesi.
Evet, bu nefis terbiyesi dediğimiz şey aslında bildiğimiz ego mu? Yani egoyu eğitmek mi?
Tam olarak öyle diyebiliriz. Nefis, insanın daha çok hayvani, bencil, arzu odaklı yönlerini temsil ediyor tasavvufta. Onu eğitmek, kontrol altına almak, hatta dönüştürmek hedefleniyor. Şöyle düşün, vahşi bir atı ehlileştirmek gibi. Başlangıçta seni oradan oraya savurur ama eğitimle sadık bir yoldaş olabilir.
Güzel benzetme. Peki kalp tasfiyesi? O ne demek? Kalbi temizlemek mi?
Aynen. Kalp, tasavvufta manevi algının, sezginin, Allah sevgisinin merkezi olarak görülüyor. Ama zamanla hani dünyevi dertler, yanlış inançlar, olumsuz duygularla üzeri tozlanıyor, paslanıyor. Kalp tasfiyesi de işte bu pası, kiri silip kalbin asli parlaklığını yani hakikati algılama yeteneğini ortaya çıkarmak demek.
Yani biri içimizdeki vahşi atı eğitmek, diğeri de iç aynamızı parlatmak gibi.
Harika özetledin. İşte tasavvufi eğitimin özü bu, içsel dönüşüm aslında. Dışarıdaki başarılar bunun doğal bir sonucu olabilir ama asla birincil hedef değil.
Çok net. Peki şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Günümüz kişisel gelişim anlayışları. Kaynak diyor ki bunlar genellikle dışsal hedeflere odaklanıyor.
Evet, maalesef sıklıkla öyle. Daha çok başarı, daha iyi kariyer, daha fazla para, daha iyi iletişim becerileri, daha çekici olmak. Yani ölçülebilir, dışarıdan görülebilir sonuçlar ön planda.
Motivasyon da çok kilit bir kelime burada sanırım. Sürekli bir yapabilirsin, başarabilirsin telkini var.
Kesinlikle. Motivasyon önemli tabii ama kaynağın işaret ettiği ilginç bir nokta var. Diyor ki bu yaklaşımlar bazen hani Freud'un bahsettiği iki temel içgüdüye dayanabiliyor.
Saldırganlık ve cinsellik.
Nasıl yani? O nasıl oluyor?
Şöyle açıklıyor, başarma hırsı, rekabetçilik, hep daha fazlasını isteme hali aslında saldırganlık dürtüsünün bir yansıması olabilir. Sürekli haz peşinde koşma, anlık mutluluklar arama, ilişkilerde bile bazen yüzeysellik, bu da cinsellik veya haz ilkesinin bir yansıması olarak görülebilir. Tabii bu biraz psikanalitik bir yorum ama düşündürücü.
Ama ilginç bir bakış açısı. Bir de şey eleştirisi vardı metinde, Maslow örneği üzerinden. Modern psikoloji bazen insanın sağlıklı değil de hastalıklı yönlerine fazla odaklanıyor diye.
Evet, yani potansiyeli, erdemleri, aşkınlık ihtiyacını görmek yerine daha çok problemleri, eksiklikleri, travmaları tamir etmeye odaklanabiliyor. Kişisel gelişim de bazen bu eksik giderme mantığıyla çalışıyor. Sanki hep bir sorun var ve onu çözmemiz lazım gibi.
Anlıyorum. Yani tasavvuf iç bahçeyi güzelleştirelim derken modern yaklaşım daha çok binanın cephesini yenileyelim gibi bir yerde duruyor sanki.
Güzel bir benzetme yine. Tabii ki modern yaklaşımın da çok faydalı araçları var, bunu yadsıyamayız. Ama temel felsefedeki bu fark önemli.
Peki bu farklı hedeflere ulaşmak için kullanılan yöntemler, tasavvufta dedik ki içe dönük pratikler var, zikir, tefekkür gibi.
Evet, zikir yani Allah'ı sürekli anmak, hatırlamak. Bu sadece dille yapılan bir tekrar değil, kalbin ve zihnin sürekli ona odaklanması hali. Gafletten yani unutuş halinden uyanmayı sağlıyor.
Gaflet, yani hayatın koşturmacası içinde asıl amacı unutmak gibi mi?
Tam olarak öyle. Dünya işlerine dalıp nereden gelip nereye gittiğimizi, varoluşun anlamını unutmak. Zikir bu unutuş perdesini aralamaya yardımcı oluyor. Tefekkürse derin düşünme, yaratılış üzerine, kendin üzerine, hayatın anlamı üzerine kafa yormak. Bu pratikler, o bahsettiğimiz kalp aynasını parlatmanın, nefsi eğitmenin araçları işte. Sürekli bir iç gözlem, bir muhasebe, yani kendini hesaba çekme hali gerektiriyor. Bugün ne yaptım, neyi daha iyi yapabilirdim gibi. Bu kolay bir yol değil tabii. Sabır ve süreklilik istiyor.
Gerçekten de bir içsel işçilik gibi. Peki modern tarafta yöntemler nasıl? Daha farklı demiştik.
Evet, daha dışa dönük ve eylem odaklı. Mesela hedef belirleme. Smart hedefler falan deriz ya, spesifik, ölçülebilir, ulaşılabilir.
Evet, iş hayatında çok duyuyoruz.
İşte o. Sonra pozitif olumlamalar, başarılıyım, güçlüyüm gibi cümleleri tekrar etmek. Başarı hikayelerinden ilham almak. Başkaları yaptıysa sen de yapabilirsin mantığı. İletişim becerilerini geliştirmek, etkili sunum, ikna teknikleri vs.
Yani hep bir yapma, elde etme, geliştirme hali var. Daha aktif, daha dışa vuran yöntemler.
Aynen. Kaynak bu durumu tarihsel bir bağlama oturtuyor. Batı'da Rönesans'la birlikte insanın merkeze alınması, aydınlanmayla aklın öne çıkması, sonra sekülerleşme.
Yani dinin toplumsal hayattaki etkisinin azalması.
Evet ve tabii sanayi devrimi sonrası oluşan tüketim toplumu. Bütün bunlar bireyin bu dünyadaki potansiyelini en üst düzeye çıkarmaya odaklanan, daha pragmatik, sonuç odaklı yöntemleri popüler hale getirmiş. Ne kadar başarılıysan o kadar değerlisin gibi bir anlayış yerleşmiş sanki.
Bu tarihsel arka planı bilince yöntemlerin neden bu kadar farklılaştığı daha iyi anlaşılıyor. Peki gelelim en çarpıcı karşılaştırmalardan birine, ölüm kavramı. Tasavvufta çok merkezi bir yerde duruyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Ölmeden evvel ölmek diye bir tabir var. Bu fiziksel ölüm gelmeden önce nefsin arzu ve isteklerinden, korkularından, yani aslında egodan ölmeyi, ondan kurtulmayı ifade ediyor.
Yani bir nevi egoyu öldürmek mi?
Öldürmekten ziyade onun sultasından kurtulmak diyelim. Bir de rabıtayı mevt var. Yani ölümü sürekli tefekkür etmek, hatırda tutmak. Ama bu karamsarlığa kapılmak için değil.
Ne için peki? İnsanı korkutmaz mı sürekli ölümü düşünmek?
Tam tersi. Ölümün kaçınılmazlığını anlamak, dünyanın geçiciliğini kavramak, nefsin bitmek bilmeyen isteklerini dizginlemeye yardımcı oluyor. Hani nasılsa bir gün öleceğim, o zaman bu kadar hırsa, kavgaya, mal mülk biriktirme derdine ne gerek var dedirtiyor insana. Ölümle yüzleşmek aslında daha anlamlı ve özgür bir yaşama kapı aralıyor bu bakış açısına göre.
Vay canına. Çok farklı bir perspektif gerçekten. Peki modern kişisel gelişim ölüme nasıl bakıyor? Orada daha çok anı yaşa mottosu var gibi.
Evet, carpe diem, anı yakala. Bu güzel bir şey tabii ama kaynak diyor ki bazen bu ölüm düşüncesini ötelemek ondan kaçmak için bir mekanizmaya dönüşebiliyor.
Nasıl yani, anı yaşamak kötü bir şey mi?
Kötü değil ama niyeti önemli. Eğer anı yaşamak, ölüm gerçeğini unutmak, sürekli haz peşinde koşarak varoluşsal kaygılardan kaçmak anlamına geliyorsa o zaman sorunlu olabilir. Dünyaya daha sıkı bağlanmaya, sanki hiç ölmeyecekmiş gibi yaşamaya itebilir.
Anladım. Bir de şeyden bahsediyor kaynak, ölümsüzlük projeleri. Bu ne demek?
Bu, Ernst Becker gibi düşünürlerin de bahsettiği bir kavram, İnsanlar ölüm korkusuyla baş etmek için kendilerinden geriye kalıcı bir şeyler bırakma çabasına girerler. Büyük eserler yaratmak, ün kazanmak, çocukları aracılığıyla soyunu devam ettirmek, yani bir şekilde ölümsüz olmaya çalışmak.
Modern kişisel gelişimdeki başarı ve iz bırakma vurgusu da bazen bu ölümsüzlük projesi arayışına hizmet edebilir, diyor kaynak.
Yani biri ölümü kucaklayıp onunla dönüşmeyi önerirken, diğeri ondan kaçmanın veya onu alt etmenin yollarını arıyor gibi.
Aynen öyle. Ölüm korkusuyla başa çıkma stratejileri bile ne kadar farklı, değil mi?
Gerçekten öyle. Peki tüm bu karşılaştırmalar, bu zıtlıklar ışığında ne diyeceğiz şimdi? Bu iki dünya, biri içsel derinliğe, maneviyata, diğeri dışsal başarıya, dünyevi potansiyele odaklanan, tamamen birbirini dışlar mı? Yoksa bir sentez mümkün mü sence? Kendi hayatımızda ikisinden de faydalanamaz mıyız?
Bu milyon dolarlık soru aslında. Kaynak bize hazır bir reçete sunmuyor tabii ki. Ama yaptığı şey çok değerli. Bu iki yaklaşımın temel farklarını, içsel arınma mı, dışsal başarı mı, nefsi terbiye etmek mi, egoyu yönetmek mi, maneviyat mı, sekülerlik mi çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Evet, bu farkları görmek bile bir farkındalık sağlıyor.
Kesinlikle. Bence çıkarılacak en önemli ders şu olabilir. Her iki yaklaşımında sunduğu değerli araçlar var. Modern kişisel gelişimin hedef belirleme, planlama, iletişim gibi pratik becerileri hayatımızı kolaylaştırabilir. Tasavvufun sunduğu içsel derinlik, anlam arayışı, nefs ve kalp üzerine çalışmalar ise bize daha köklü bir huzur ve bütünlük sağlayabilir.
Yani hem o hem o demek mümkün mü?
Mümkün olabilir ama kritik bir nokta var. Niyet. Yani sen bu gelişim araçlarını ne için kullanıyorsun? Amacın sadece dışarıdan daha başarılı, daha etkili görünmek mi? Yoksa gerçekten içsel bir dönüşüm yaşamak, daha bilge, daha merhametli, daha huzurlu bir insan olmak mı?
Niyet meselesi. Bu çok önemli. Çünkü aynı aracı farklı niyetlerle kullanabiliriz.
Aynen öyle. Mesela iletişim becerilerini geliştirmeyi ele alalım. Bunu insanları manipüle etmek için de kullanabilirsin. Daha iyi ilişkiler kurmak, insanlara faydalı olmak için de. Veya hedef belirlemeyi. Sadece kendi egonu tatmin edecek dünyevi hedefler için de kullanabilirsin. Manevi bir amaca hizmet edecek hedefler için de. İşte niyet burada devreye giriyor. Tasavvuf der ki, ameller niyetlere göredir.
Anladım. Yani belki de bu iki dünyayı birleştirmek, modern yöntemlerin pratikliğini tasavvufun derin niyetiyle, yani içsel olgunluk hedefiyle harmanlamak bir yol olabilir.
Çok güzel ifade ettin. Belki de aradığımız sentez budur. Ama bu kişisel bir yolculuk. Herkes kendi dengesini, kendi yolunu bulmak durumunda. Hazır bir formül yok.
Evet, bu derinlemesine sohbetin sonunda görüyoruz ki kişilik gelişimi dediğimizde önümüzde gerçekten çok farklı patikalar açılıyor.
Biri bizi daha çok ruhumuzun derinliklerine, içsel bir arınmaya ve manevi bir olgunluğa çağırırken,
Diğeri daha çok dünyadaki potansiyelimizi gerçekleştirmeye, dışsal başarıya ve etkinliğe vurgu yapıyor. İkisi de gelişim vaat ediyor ama anladıkları gelişim çok farklı.
peki, bu noktada belki de dinleyicimize şunu sormalıyız. Senin kendi kişisel gelişim yolculuğunda anlam arayışın, hedeflerin daha çok hangi yöne doğru kayıyor? Bu iki farklı bilgelik kaynağından kendi hayatına, kendi yoluna katabileceğin neler var?
Güzel bir soru. Ve belki de asıl bilgelik, tek bir kaynağa körü körüne bağlanmak yerine her iki dünyanın da sunduğu değerli dersleri alıp kendi özgün sentezini yaratabilmektir. Kendi iç sesini dinleyerek, kendi niyetini sorgulayarak.
Konular.
Evet, umarım dinleyicilerimiz için de keyifli ve düşündürücü bir sohbet olmuştur.
Ben de öyle umuyorum. Beni dinlediğin için teşekkür ederim sevgili dinleyici. Eğer bu konuyla ilgili düşüncelerin, yorumların varsa lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kalın.